Yatsı ezanı okunduğunda yatsı namazının vakti çıkmış oluyor diyorsunuz. Ben yatsı ezanından sonra namazımı kılıyorum. Kıldığım yatsı namazları boşa mı gidiyor?
E bundan sonra öyle yapmazsan doluya gider.
Mesela sizden bir örnek istemişler. Siz mesela namazı kaçta kılıyorsunuz? Bugün on altı kırk beşte akşam, on sekiz onda da yatsı okundu.
İşte biz on sekiz, biz on sekiz onda namazı bitirmiştik.
Siz kaçta kıldınız?
on sekiz onda yatsıyı bitirmiştik. Sünnetiyle beraber. Şimdi ayeti kerimeler son derece açıktır. Mesela elinizdeki Kur'an-ı Kerimleri lütfen açın. Şeyin İsra suresinin seksen yedinci ayetini. Evet Yahya sen oku ayetin mealini. Yani biz meal vermeyelim, verilmiş meale bakalım. yetmiş sekiz neyse yanlış söyledim.
yetmiş sekizi okuyalım. seksen yedi idi.
Yani yedi ile sekiz yer değiştirir. seksen yedi, yetmiş sekiz. Evet.
iki yüz seksen dokuzuncu sayfada yetmiş sekizinci ayet. Gündüzün güneş dönüp gecenin karanlığı bastırıncaya kadar belli vakitlerde namaz kıl. Bir de sabah namazını, çünkü sabah namazı şahitlidir.
Bak ne zamana kadar kılınacakmış?
Gecenin karanlığı bastırıncaya kadar.
Gecenin karanlığı bastırıncaya kadar. Gece karanlığı ne zaman bastırır? Şimdi köylerde yaşayanlar bunu gayet iyi bilirler. Köyde yaşıyorsunuz. Karanlık bastırdığı zaman düşünün. Elektrik lambası yok. Ya ne zaman elektrik icat edildi değil mi? Orman köyü değilse çıra da olmaz. Orman köylerinde gene çıra olur, çırayla gider gelirler. Peki bu insanlar yatsı namazına gittikleri zaman namazı kıldıktan sonra eve dönerken karanlık bastırmamış olması lazım ki yolda evlerine rahat gelsinler. Yoldan geçip gelsin. Karanlık bastırdığı zaman, yani artık batı ufkunda hiçbir aydınlık kalmadığı zaman işte gasakul leyl, ayette geçen gasakul leyl başlar. Bak ayet ne diyor? Diyor ki karanlık bastırıncaya kadar namazını kıl. Bastırıncaya kadar demek ne demek? Bastırınca namaz bitmiş olsun demek değil mi? Bu konuda ayetler, hadisler son derece açıktır. Ama bizim onlara uymadığımız da açıktır. Ya biz uyuyoruz da, yani Müslümanların çoğusunu kastediyorum. Evet.